Arkadaşlar selamünaleyküm. İçeriğimiz her zamanki gibi devletimizi ilgilendiren önemli haberlerle dolu. Ancak ilk sıraya bir ülkenin nasıl sefil bir ülke olduğunu ilan eden bir haberle başlayacağız. Önce Yunanistan'ın emekli Koramirali çıktı canlı yayında olası bir Türkiye savaşında önce uçaklarımız havalanacak ve üç adet Scalp füzesini fırlatıp İstanbul'daki Boğaz köprülerini vuracak. Ardından Türkiye'ye şimdi gelebilirsiniz diyeceğiz dedi. Ardından Yunanistan'daki ırkçı bir partinin genel başkanı çıktı. Türkiye bize saldırırsa solcular da onlarla beraber olacak. Ancak biz onları da Ege Denizi'nin balıklarına yem yapacağız dedi. O da yetmedi. Bunların bir metre on santimlik A B D'li dostu Bob Menendez, eğer Türkiye ve Yunanistan arasında bir savaş çıkarsa Yunanistan'ı destekleriz. Eğer tarafsız olsaydık Yunanistan ile bu kadar anlaşma imzalamazdık diyerek A B D'nin bu bölgedeki niyetini de belli etmiş oldu Menendez. Bu Yunanistan'ın A B D'de yayın yapan Greek Reporter isminde bir gazetesi var biliyorsunuz. Zaman zaman da biz de buradan makale alıntıları yapıyoruz. Yine bir haberlerine denk geldim bunların, bakın ne diyorlar. Başlıkta diyor ki A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin Yunanistan hakkındaki açıklamalarına tepki gösterdi diyor haberin başlığında. İçeriğine de geçeceğiz. Tam bir komedi ve Yunanistan'ın nasıl aciz bir ülke olduğunu adeta kendileri haykırmışlar haberde. Bu haberi niye yaptıklarını da hemen hatırlayalım kısaca. Önce Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu adam gibi sorularımıza cevap verin yoksa adaların egemenlik haklarını tartışmaya açarız demişti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan adaların silahlandırılmasından derhal vazgeçin, uyarıyorum ve şaka yapmıyorum diyerek Yunanistan'a adeta ultimatom vermişti. Bunlar da şimdi hop oturup hop kalkıyorlar ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı açıklamada Yunanistan'ın artık Türkiye aleyhine sağda solda atıp tutmayacağını ve Türkiye aleyhinde açıklama yapmayacağını açıkladı. Bu haber de ilginç değil mi? İster korktular deyin siz, ne derseniz deyin bunun üzerine. Biz meseleyi anladık, artık kendileri konuşmayacaklar ama bakın onlar adına kimler konuşmaya devam edecek. A B D Dışişleri Bakanlığı demiş ki tüm ülkelerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı duyulmalı ve korunmalıdır. NATO'da Yunanistan ve Türkiye'deki müttefiklerimizi bölgede barış ve güvenliği korumak ve anlaşmazlıkları diplomasi yoluyla çözmek için birlikte çalışmaya, teşvik etmeye devam ediyoruz. Müttefiklerimizi gerilimi daha da tırmandırabilecek söylemlerden kaçınmaya çağırıyoruz. Yunanistan ve Türkiye A B D'nin hem güçlü ortakları hem de kilit NATO müttefikleridir diyor A B D.
Başlıkta ne diyordu Yunan gazetesinde? A B D Dışişleri Bakanlığı bizim açıklamalarımıza tepki gösterdi deniyordu değil mi? Nasıl tepki ama? Son iki videomda bakın ben sürekli hatırlattım bunları. Türkiye Yunanistan'a girsin bugün, sesi Washington'dan gelecek dedim sürekli. Farkındaysanız son dönemde A B D'den konuyla ilgili sağduyu açıklaması yapıldığı anda Yunanistan A B D Türkiye'yi uyardı diye haberler yapıyor. Bu işte bir ülkenin acziyetidir dostlar. Ne de dün Yunan bir vekil attığı mesajlarda Yunan milleti olarak tarihten ders almalıyız. Büyük güçler küçükleri alet ediyor. Neden olabilecekleri acıyı umursamadan küçükleri kendi çıkarları için kullanıyor dedi. Yani A B D için Türkiye'ye yem olacağız diyor açıkça. Bu açıklama ne demek biliyor musunuz? Biz savaşırsak A B D'nin vekalet savaşçısı Yunanistan'la değil, A B D'nin kendisiyle savaşacağız demektir. Yanlış algılıyor ya da düşünüyorsam siz beni düzeltin sevgili dostlar. Ancak benim anladığım kesinlikle budur. A B D'de yayın yapan yine El Monitor isimli gazetede Türkiye ve İran'ın Suriye'de karşı karşıya gelmeye hazırlandığı haberi yayınlandı. Gazete diyor ki Rusya'nın tamamen çekilmediği ancak zayıfladığı bölgelere İran kendi milislerini yerleştirmeye çalışıyor. Bunun için de Türkiye'ye karşı bölgede Y P G ile de rejim güçleriyle de işbirliği yapıyor. Türkiye bildiğiniz gibi Tel Rifat'a da operasyon yapacağını belli etmişti. Sevgili dostlar, burası Halep yolu ve bölgenin su ihtiyacının yüzde altmışını karşılayan bir nokta. Ayrıca Y P G'nin daha önceki temizlediğimiz alanlara saldırı hazırlığını başlattığı bir alan şu anda burası. Yani temizlenmesi ve kesinlikle ele geçirilmesi gereken bir yer. Buradan Türkiye'ye gelen mülteci sayısı iki yüz elli bin dostlar. Türkiye burayı temizlediği takdirde sadece iki yüz elli bin kişiyi buraya yerleştirecek. İşte İran şimdi buna engel olma derdinde. Ayrıca yakında Astana görüşmelerinin yenisi yapılacak. İran ise Türkiye'nin olası operasyonu ile ilgili A B D'den ve Rusya'dan gelen ılımlı açıklamalar nedeniyle kendisini bu süreçte dışlanmış hissediyor. Attığı adımlarla da operasyonu durdurmaya çalışıyor. Ancak hatırlatalım, Türkiye iki bin on sekizde Afrin Harekatı'nı başlattığında İran yine Y P G'ye yardım için bölgeye büyük bir konvoyla İranlı milislerini göndermiş. Ancak konvoy Türk devletinin hava harekatı ile bölgeye girmeden geldikleri yere geri gönderilmişti. O günden bugüne Türk ordusunun savunma sanayindeki yetkinliği çok değişti. Bunu İran'a hatırlatalım. Kendisini A B D'nin ve Rusların boşalttığı bölgelerde boy gösterebilecek bir aktör sanmasın. Türk ordusu bu düz arazide asla zorlanmaz. Karşısına kim varsa ezer geçer, hatırlatmış olalım. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bakın İran'ın eski Macaristan, Romanya ve Rum kesimi büyükelçisi ne diyor dostlar?
Son yıllarda Türkiye işgalci bir politikayı benimsediğini kanıtladı. Bu politikayla ve Neo-Osmanlıcılık ideolojisiyle Türkiye, Suriye'yi ve Irak'ı işgal etti ve bazı topraklarını kendi topraklarına ekledi bu ülkelerin. Bu yüzden yeni operasyonda Türkiye ve İran'ın bölgede çatışma olasılığı yüksektir dedi eski İran Büyükelçisi Ali Ekber Farazi. Yunanistan'a vuruyoruz, ses A B D'den geliyor değil mi? Y P G'ye vuruyoruz, ses İran'dan geliyor. Afrika'da Hafter'e vuruyoruz, ses Macron'dan geliyor. Ermenistan'a vuruyoruz, ses Ruslardan geliyor. Ama bakıyorsunuz hepsi de Türkiye ile müttefiğiz diyor. İyi de bizim düşmanımız kim o zaman? Hiçbirinin Türkiye ile doğrudan savaş meydanında karşı karşıya gelme cesareti yok sevgili dostlar. Bu açık ve net. Dost ülke ve eski Osmanlı toprağı Macaristan'dan bir haber var şimdi dostlar. Bildiğiniz gibi Türk Devletleri Teşkilatımızın Avrupa Ofisi Macaristan'da bulunuyor. Son yıllarda halkını emperyalizme karşı koruyuşu ve dik duruşu ile gördüğümüz bir ülke haline geldi Macaristan. Dışişleri Bakanı bir açıklamada bulundu ve Macaristan ve Türkiye arasındaki ilişkiler hiç bu kadar güçlü olmamıştı dedi. Macaristan batılı emperyalistlerin kuklası olmadığı için, onların değil kendi halkının çıkarları için politika yürüttüğü için Batı'nın hedefinde olan bir ülkedir. Tıpkı Türkiye'ye saldırdıkları gibi Macaristan'a da şu anda saldırıyorlar. Bunu neden hatırlattım biliyor musunuz dostlar? Eğer A B D'ye ve Avrupa'ya güvenip Rusya ile aramızı bozup savaşa girseydik, bırakın F on altıları, bize F otuz beşleri bile bedava vereceklerdi bunlar. Yunanistan her şeye evet dediği için ikinci elde olsa aldıkları ortadadır. Rusya'ya karşı kendilerinde olmayan cesaret Türk ordusunda dibine kadar olduğu için Batı adına bir vekil savaşçı da biz olacaktık yani. Ancak o iş artık öyle kolay değil işte. Anlayan anladı ne demek istediğimi. Şimdi gelelim son konumuza ve başlık konumuza. İtalya'nın Corriere della Sera gazetesinde çok ilginç bir haber çıktı. Haberin kaynağını Rus haber ajansı TASS'a dayandırıyorlar. Konu ise şu: dokuz Nisan tarihinde biliyorsunuz İngiltere Başbakanı Boris Johnson Ukrayna'yı ve Zelenski'yi ziyaret etti. Buraya kadar her şey normal. Anormal olan ise Boris Johnson görüşmede Zelenski'ye bir teklifte bulunuyor habere göre. Ve Avrupa Birliği seni birliğe almayacak. Öyleyse yeni bir birlik kuralım ve bu birlik Rusya'ya karşı olan İngiltere liderliğinde Ukrayna, Polonya, Letonya, Estonya ve Litvanya'nın yanı sıra yine Avrupa Birliği'ne giremeyen Türkiye'yi de bu yeni birliğe dahil edebiliriz diye teklifte bulunuyor Johnson Zelenski'ye.
Bu ittifak Avrupa Birliği modeli gibi siyasi, ticari ve askeri bir ittifak olacak gazeteye göre. Çok ilginç bir nokta var bu haberde. Orası da şu. Diyor ki bu birlik Avrupa'ya alternatif olmalı. Rusya'nın yanı sıra Almanya'ya da direnmelidir. Burası gerçekten ilginç. Almanya neden karşı tarafta isimlendiriliyor? Buna bakmak gerekiyor. Eğer bu haberde Fransa telaffuz edilseydi deniz anlaşmazlıkları nedeniyle İngiltere Fransa ismini dillendiriyor derdik. Ancak güvenlik nedeniyle göbekten A B D'ye ve İngiltere'ye bağlı Almanya'nın adının geçmesi gerçekten ilginç. Zelenski'nin bu teklife ne dediğine gelecek olursak, Zelenski'nin cevabı şu olmuş gazeteye göre. yirmi üç yirmi dört Haziran'da Avrupa Birliği Ukrayna'nın birliğe aday statüsünü oylayacak. Zelenski de işte bu oylamadan gelecek sonuca göre tekrar görüşelim demiş Johnson'a. Bu işin kokusu yakında çıkar sevgili dostlar. Ben de tüm detaylarını burada paylaşırım. Ancak tahminim odur ki Türkiye bu saatten sonra liderliğinin altında toplanacak ülkeleri kendi yanına davet eden bir ülke olarak öyle İngiltere'nin liderliği altına girecek bir ülke kesinlikle değildir. Özellikle Batı'ya güvenip Rusya'ya karşı bu adımı asla atmayacaktır. Çünkü şu an Türkiye'nin A B D ve Avrupa üzerine gizlice yürüttüğü kendi projeleri zaten hayata geçirilmiş durumda. Eğer İngiltere kendisi Türk devletine tabi olmayı düşünürse tabii ki bu konuyu da devletimiz düşünecektir ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yorumlarımızı beğeniyor ve en yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterlidir. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.